Gel gel. Bayağı yorulduk.
Yorulduk mu? <laughs> Bittim ben, bittim. <laughs> Ya eczaneye diye çıktık, gezmediğimiz alışveriş merkezi kalmadı.
Ya ne yapayım? Aradığım şeyi anca buldum.
Aa, başım mı dönüyor ne?
Hem bir sürü alışveriş merkezi gezdik. Hepsinde aynı kıyafetler. Allah'tan son girdiğimizde istediğim tarzda değişik, güzel kıyafetler buldum da işi tamamladık.
<laughs> Aman aman, çok şükür.
Hadi hadi geç kaldık, eniştem bekliyor.
Geç mi kaldık?
Hadi hadi yürü.
<laughs>
Hadi. İşte böyle yerler.